O yiğidim, o canım paşam, oy paşam, oy ben sana kurban olurum. Oy yavrum, oy yavrum.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Meyyit-i merhumun ruhuna, tüm ölmüşlerimizin ruhlarına, Allah rızasına El Fatiha.
Kendim için mezar aldım. Torunuma nasip oldu. Motor, motor, motor. Ölüm, ölüm, ölüm. Sırat köprüsü gibi motorlar efendim. Gençlerimize tavsiyemiz. Bak mezarlığı ben kendim için aldım. Bir ay sonra askere gidecek torunum için kendi aldığım mezara koyuyoruz. Motor, trafik, heyecan. Hiç heyecana gerek yok. Çok yavaş hareket etmemiz lazım. Ey gençlik, ey Türk gençliği, motor kullanan kardeşlerimiz, çok yavaş, çok dikkatli. Hava yağmurlu olduğu zaman mümkünse trafiğe çıkmayalım. Hem kendi canınızı yakıyorsunuz, yakarsınız, hem karşıkinin canını yakarsınız. Ey Türk gençliği, motoru yavaş, dikkatli kullanalım. Heyecan veriyor ama heyecanın sonunda kötü şey de olabiliyor.